Birlikte Minecraft oynuyorum. Minecraft oynuyorum. Survivor modundayım. Bunun serisi olacak. Serisinde bir sürü şeyler yapacağım. Mesela üçüncü bölümde belki ev yapabilirim ya da ikinci. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ne yaparsanız çok sevinirim. Sadece arkadaşlar abone ve like ve bildirimleri açmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece o bana yeter. Arkadaşlar. Hemen şöyle oyunumuza başladık. Hemen arkadaşlar hemen şöyle crafting table. Çok hızlı bir başlangıç oldu arkadaşlar. Örümcek giydik. Örümcek Şimdi ise saldırmasın inşallah. Hemen gidelim. Arkadaşlar köy arayacağım. Köy bulmam lazım. Köy bulmak istiyorum arkadaşlar yani. Bakalım. Arkadaşlar ben domuz yemeyeceğim. Domuza vuracağım. Çok saçma. Domuzu yemeyeceğim, domuza vuracağım. Arkadaşlar çok saçma bir şey cümle söyledim. Arkadaşlar bal kabakları görürseniz demek ki yakınlarınızda köy var demektir. Yani şu tarafta köy var. Gittiğim yerde köy var. Hemen gidelim bakalım var mı? Koyun var. Hemen öldürmeye gideceğim. Arkadaşlar telefonun şarjı az olduğu için kısa bir video olacak. Yani 19 dakika falan olur. 19 dakika olması lazım. Olacak herhalde. Yani şöyle gidelim. Hadi köy çık be. Arkadaşlar bu arada telefonda oynuyorum. Telefonda pek alışık olmadığım için biraz düzensiz oynayacağım. Oynayabilirim. Çünkü telefonda pek alışık değilim ben. Yani şöyle. Gel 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 gel.
Arkadaşlar çok iyi başlangıç yaptık. Yani şimdi bayağı bir yemeğimiz o. 5. Oo arkadaşlar, yatak yapma zamanı. Bayağı hızlı bir gelişim oldu. Şunları al. Crafting table. Arkadaşlar şarjım 5. Video çok az dakika olacak. Sonra oraya düzenleme yapacağım. Tam şuraya barınak yapacağım. Sonra şuraya bir yer açayım. Biraz daha genişleteyim. Bakır buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Roblox videosu istiyorsanız aşağıdan abone, like ve bildirimleri açarsanız Roblox videoları da gelecek. Pet Simulator X çekeceğim arkadaşlar. Sonic Speed Simulator çekeceğim. Bir de arkadaşlar son bir şey daha çekeceğim. Murder Mystery 2 yani Katil 2. Onları çekeceğim arkadaşlar. Yatağımızı da koyalım. Dur. Yatağımızı şuraya koyalım. Ben şurayı kır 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 kır. Crafting table'ı şuraya koy. 21 tane taşımız olmuş. Şuradan şunu yap. Fırını şuraya koy. Arkadaşlar bir yemeğe ihtiyacımız olduğu için seni şöyle öldürdük. Şimdi bu inekte buradan odun toplayalım. Çünkü yakıt yapmam lazım. Arkadaşlar çok saçma bir şey var Minecraft'ta. Minecraft'ta niye yer çekimi yok? Yani bir tane odun vurduğunda ağaca direkt düşmesi lazım. Siz de öyle düşünüyorsanız video like gelsin.
Arkadaşlar geçici bir ev yaptım. Şöyle. Geçici. Ben şuraya etimizi koyalım. Buraya da odunumuzu koyalım. Bu kapıyla ne yaparım bilmiyorum. Ama şuraya koyayım. Belki biraz olur. Arkadaşlar. Bir tavanı genişletelim mi? Şimdi burası mıydı ya? Arkadaşlar hemen şuna taş alalım. Ne yapacağız? Tamam. Buraları da genişletelim. Video 7 dakika oldu. Arkadaşlar bir şarja bakacağım. Şarj 4 olmuş. Şuraya gideyim. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Çok kısa bir video oldu. Yani telefon şarjı çok az olduğu için elimden en fazla bu kadar geldi. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video attığımda size bildirim gelecek. Bildirimlerden hemen videomu izleyebilirsiniz. Artık arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.